Herkese merhabalar canlarım. Bugün aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor? Bunun üzerine bir açılım yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdiden belirteyim. Beni takip edip yoruma aldım, kabul ettim, öyle de oldu diyen herkesin niyetine olsun bu açılımımız. Ek olarak bu video zamanlı zamansız gözetmeksizin ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman niyetinize olsun diyorum. Ve açılımımıza başlıyoruz. Bakalım aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor? Bir gelecek planlaması var mı? Evet. Şöyle belirteceğim. Son dönemler çok fazla duygusallaşmış, çevresindeki insanları azaltmış, tamamen yalnızlığa doğru giden bir karakter diyebilirim. Tabii ki bu esnada kendiyle çok fazla istişare kurmuş, zekasını, o büyük zekasını daha ön plana çıkartmış ve ilişkimizin geçmişini ciddi bir şekilde sorgulamaya başlamış diyebilirim. Evet, burada hatalar görüyor. Özellikle büyük hatalar hem kendisinde hem sizde. Evet, bende var ama karşı tarafta da var. Biz neden bu kadar inat gittik? Aslında çok güzel bir ilişki serüvenimiz vardı. Özellikle şunu söylüyor arkadaşlar. Dışarıdan örnek gösterilen kişilerdik, kıskanılan kişilerdik ve bu duruma düştük. Biraz nazar almış olabiliriz. Ben de biraz fevrileştim özellikle son dönemler diyor. Sessiz kaldım. İlk dönemlerde sessiz kaldım. Bu kadar problem olmadı ama karşımdaki kişiyi delirttim diyor. Bu aralar çok fazla düşünmeye, kurgulamaya başlamış, onu belirteyim. Dönecek mi? Dönecek. Evet. Burada 3 gün vade verdi. Aradaki uzun süren sessizliği hızlı bir şekilde bozacak. Bu planlı bir dönüş değil. Hızlı ve fevri bir adım olacak. Tartışmalı bir adım olabilir ama bu masada bir konuşma yapılacak. Geçmişe dayalı uzlaşma sağlanmaya çalışacak diyor burada. Geçmişteki sorunlar bir masaya yatırılacak, bir tartışma olacak ama tartışmanın sonunda masadan kalktığınızda her iki tarafında olumlu sonuç alacağını söyleyebilirim. Yeni bir başlangıç, yenilenme enerjisi verdi. Eskisinden daha iyi bir birliktelik kuracağınızı, hatta 3 kat daha iyi bir birliktelik kuracağınızı ve bu birlikteliğin son derece kıymetinin bilineceğini söylüyor. Böyle bir döneme gireceksiniz. İradeli bir şekilde gelecek, özgüvenli bir şekilde gelecek, zihni tertemiz bir şekilde gelecek, sorunlarından kendini arındırmış olacak, sorumluluktan kaçmayacak arkadaşlar. Çünkü size karşı duygularından herhangi bir kayıp olduğunu görmüyorum. Sadece bu sessizlik süresi boyunca biraz dinlenmiş, biraz yenilenmiş, biraz tazelenmiş ve enerjisi yükselmiş. Son dönemler çok fazla düşünüyorsunuz, özellikle bugünler onu. O da aynı şekilde sizi düşünüyor. Dışarıdan ne kadar umursamaz görünse de anlık duygu